Mektup. Yıllar sonra mektup haber yollamış. Hayalimi yıktı. Yazsa ne fayda? Gerçeği unutup rüyaya dalmış. Gözümden yaşımı silse ne fayda? Bizim burada rüzgar deli esiyor. Yüreğimde derin izler üşüyor. Viran olmuş kalbim artık tekliyor. Gözümden yaşımı silsen ne fayda? Şafak doğar, güneş gülümser bana. Feleğin tokadı bir günde sana. Diz çökerek seni getirdi bana. Gözümden yaşımı silsen ne fayda? Rüzgar eser, zaman yelle savrulur. Gün gelir de senin yürek kavrulur. Deli sevdam seni derinden vurur. Gözümden yaşımı silsen ne fayda? Gelincikler ova dağı süslüyor. Suna boylun artık seni tersliyor. Görünmeyen dağın seni besliyor. Gözümden, gözümden yaşımı silsen fayda, fayda. Şiir, Sevgi Bulut. Yorum, Sernil Destina.